Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane deney yapacağız. Biri yapmış, biz de yapalım dedik. Denemiş olmuş cidden. Biz de deneyelim dedik. Denemek zorundayız yani. Evet arkadaşlar, deneyde ilk önce toz küp şeker alıp eziyorsunuz burada. Ben ezdim şöyle kaslı kollarımla birlikte. Ondan sonra deterjan döküp karıştırdığımızda slime oluyormuş bu. Deniyoruz. Çünkü slime çok pahalı arkadaşlar. <laughs> Almaya üşenip kendimiz yapıyoruz slime'ımızı. Tamam. Anne, deterjan hazır mı? Dövdüm ben bunu. Evet arkadaşlar. Annem döküyor. Tamam, döktü annem. Şimdi karıştıracağız. Annem de karıştırıyor. Gözüküyor mudur? Tamam, şimdi gözüküyor. Annem karıştırıyor. Karıştırıyor. Oluyor mu? Hasan mı? Yalan mı yoksa? Anne gücü karıştırıyor. Oldu mu? Elleyecektim ya oldu mu diye.
Dene bakalım olmuş mu diye.
Yalan. Yalan. Aa, hiç sevmiyorum. Yalnız ben bu parmaklarla kapatamam. Anne sen kapat.